Teşekkür ederim.
Afiyet olsun kızım.
Geçmiş olsun kızım. Nasıl oldun? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Size de zahmet verdim. Benimle uğraşmak zorunda kaldınız.
O nasıl laf kızım? Sen iyi ol da.
Peki sana ne oldu anlatmayacağım.
Ben kaza geçirdim.
İyi de niye saklanıyorsun o zaman? Bir suça falan mı karıştın yoksa? Bizim de başımız belaya girmesin.
Yo yo, ben bir suç falan işlemedim. Yani herhangi bir olaya da karışmadım. Korkmanıza gerek yok.
Ne diye saklanıyorsun o zaman?
Ben hayatımı kabusa çeviren bir adamdan saklanıyorum.
Kocan mı yoksa?
Hayır, kocam değil ama peşimi bırakmıyor. Ondan kurtulmam için bir süre beni öldü diyebilmesi gerekiyor. Zaman kazanmak için saklanmam lazım.
Vallahi karışık işler. Biz anlamayız. Ne diyeyim? Poliste falan işin yok yani.
Yo yo, hayır, gerçekten polisle falan bir işim yok. Korkmayın. Sadece beni gördüğünüzü unutmanızı istiyorum sizden. Lütfen. Her yerde beni arıyorlardır. Kimseye benden bahsetmeyin, olur mu?
Bahsetmeyiz. Sen nasıl istersen.
Teşekkür ederim. Ben gideyim artık. Size de çok zahmet verdim.
Nereye gideceksin? Bak her yerde seni arıyorlarmış. Ya gören olsa?
Şey... Acaba beni Urla'ya bırakabilir misiniz?
Tabii tabii bırakırım.
Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Ne demek kızım? Bu gittiğin yer. İyi olacaksın mı orada?
Evet olacağım, merak etmeyin. Zaten tanıdık.
İyi hadi bakalım. Allah seni bir an önce o adamdan kurtarsın inşallah.
Afet Hanım.
İçeride yaşıyorsun sen.
Ne olur sessiz ol. Kimse yok değil mi?
Yok. Ne oldu? Niye saklanıyorsun?
Afet, yardımına ihtiyacım var. Ne olur bak, çok önemli. Kızlardan başka hiç kimse yaşadığımı bilmemeli. Tamam mı?
Sebep?
Anlatacağım. Hepsini anlatacağım.
Anne. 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 İyisin çok şükür.
İyiyim, iyiyim. Hiçbir şeyim yok.
İyisin değil mi?
İyiyim. Çilem. Kızım.
Anne.
Tamam. Sil gözyaşlarını. Bir şeyim yok, tamam.
Anne sen neredeydin? Niye bizi aramadın?
Amcanızdan saklanıyordum.
Neden?
Amcanız sandığınız gibi biri değil. O adam korkunç biri. Babanızı öldürdü.
Ne? Anne, anne sen ne diyorsun? Böyle bir şey nasıl olabilir ki?
Anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Nasıl yaptığını, mahkemede beni nasıl sıkıştırdığını, beni nasıl çaresiz bıraktığını. Ama önce bilmeniz gereken daha önemli bir şey var. Cemal ne yaptığınızı biliyor. O gece görmüş sizi. Elinde fotoğraflar var. Kayıtlar, her şey elinde.
Ne?
Beni bu yüzden tehdit etti. Evlenmeye zorladı. Biz de nikaha gidiyorduk. Arabayla giderken direksiyona yapıştım. Yoldan çıkarmak istedim arabayı. Kaza yaptık. Ama yine de ölmedi pislik. Neyse ki artık telefonun denizin dibinde. Bütün kayıtlardan kurtulduk umarım.
Ya illaki yedeği vardır ya da ne bileyim. Fotoğrafımızı çektiyse mezarın da yerini biliyordur değil mi?
Doğru, mezarın da yerini biliyor.
Bakın çocuklar, benim kesin bu eve gitmem lazım, Cemal'in evine. Elimde ne varsa hepsini bir şekilde bulmam gerekiyor. Sizi bu pislikten kurtarmak zorundayım.
Ya siz ne diyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Amcam neyi biliyor? Ne fotoğrafı, ne mezarı?
Kızım, başları büyük belada.
Amca, geliyor musun yemeğe?
Aha, yakalandık.
Bunlar ne?
Bunlar bazı önemli bilgiler. Arşiv bir nevi diyelim. Ya benim bilmem gereken, bana lazım her şey bu kutuda.
Bilgiler derken anlamadım.
Yani işte sizinle ilgili bilgiler. Başka türlü nasıl bulabilirdim ki sizi? Sen ve kardeşlerinle ilgili her şey bunların içinde. Sizinle ilgili her şeyi biliyorum.
Yani fotoğrafları da kasaya koymuştur herhalde.
Annem bulabilecek mi peki orada?
Deneyecek artık. Geldi.
Yok ya, ben dayanamayacağım galiba.
Sakın. Annemin dediklerini duymadın mı? Hiçbir şey belli etmeyeceğiz, tamam mı? Bak bundan başka çaremiz yok.
Amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Aa, kızlar, size iyi haber vermek isterdim ama maalesef annenizi hala bulamadılar. Ama akıntı yönündeki bütün koylara bakmaya devam edecekler.
Sağ ol amca. Yani bizim için yaptığın her şey için teşekkürler.
Şöyle bakma, anlayacak şimdi.
Kızlar siz de biraz yeseniz keşke.
İştahımız yok ondan.
Cemal Bey, telefonunuz çalıyor.
Ha. Allah Allah. Efendim?
Güvenlik şirketinden arıyorum. Evde misiniz?
Hayır değilim.
Alt oda sensörü alarm veriyor.
Aa, aa, tamam peki, teşekkür ederim haber verdiğiniz için. Ee, ben hemen geçiyorum.
Ne oldu amca?
Alt oda sensörü alarm veriyormuş. Eve hırsız girdi herhalde, anlamadım.
Aa, nasıl oldu ki acaba?
Hiç anlamadım ben. Ee, tedirgin oldum. Siz lütfen kalkmayın, rahatsız olmayın, ben gidip bakayım.
İnşallah bir aksilik çıkmaz.
İnşallah.
Ben boynun için başka bir şey düşünmüştüm ama bu da güzelmiş.
Cahide, seni elime bir geçirirsem. Seni elime bir geçirirsem. Cahide, İnşallah aklıma geleni yapmamışsındır. Cahide. Cahide!
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk.
Durum ne?
Durum derken? Yani eve girmiş hırsız. Ama bir şey çalmamış yani. Böyle sadece bir tane küçük şey vardı. Kutu. İşle ilgili. Böyle metal kasa gibi. Onu almışlar. Onun dışında bir şey yok.
Yani rakibiniz falan olmasın, böyle filmlerde oluyor yani.
Yok canım oğlum. Bizim öyle rakibimiz yok yani. Sadece şunu buldum. Ben bunu annenizin boynunda gördüm diye hatırlıyorum ama...
Ee, evet. E, ben aldım anneme böyle bir şey çarşıdan. Ama ne alakası var ki anlamadım şimdi.
Ne bileyim belki anneniz gelmiştir, o düşürmüştür. Hani yani kadıncağız o halde eve varmıştır. Onun açık bıraktığı yerden hırsızlar girmiştir falan anlamadım yani ben de.
Amca, annem kayıp. Ne demek istiyorsun ben anlayamadım. Yani annem çıktı ortaya, sonra senin evine mi girdi? Sonuçta o kolyeden herkes almış olabilir.
Tabii canım bir sürü insan da olabilirdi. Sen niye celallendin yani? Keşke eve hırsız girse de anneniz bulunsa, dönse. Yani konu kolye değil yani. Neyse ben Gidiyorum. Ev darmadağınık, onu toplamam lazım. Bir de toplamadan önce polisi çağıracağım, bir parmak izi falan. Belki başka bir delil daha bırakmışlardır, bilmiyorum ki. Beni geçirmene gerek yok, ben yolu biliyorum. Görüşürüz.
Geçmiş olsun amca.
Sağ ol, sağ ol.
Anne, anne.
Yavaş dur, gel. Gel yavaş.
Tamam.
Gülistan. Gülistan burada mı?
Yok, İzmir'de teyzesi ameliyat olacakmış.
Kızlar. Başardık.
Almışsın.
Siz ne yaptınız? Ne oldu?
Anne, kolyeni düşürmüşsün. Bulmuş.
Ben nasıl fark etmedim onu?
Ya telaşlanma, biz bir şekilde idare ettik durumu, anlamadı hiçbir şey.
Senin üstün başın mahvolmuş. Ben sana kuru bir şeyler getireyim.
Sen iyi misin?
Cemal Bey, eve girenin Cahide Hanım olduğundan emin misiniz?
Sence? Ufuk. Sence? Eve birileri giriyor. Sadece bilgisayarla o flash disklerin olduğu kasa çalınıyor. Tekin Malik'in cesedi mezar değiştiriyor. Sonra ben evde olay yerinde daha önce Cahide'nin boynunda gördüğüm bu kolyeyi buluyorum. Sence Ufuk? Sence kim olabilir sence?
Ama aklım almıyor Cemal Bey, aklım almıyor. Her yere baktık. Bütün koyları tek tek aradık.
Ben de anlamıyorum. Demek ki yeterince iyi bakmamışsınız. Senden bir şey istedim ya ben. Senden bir tek şey istedim. Bana Cahide'yi bul dedim sana. Bulamadınız. Kadın gözümüzün içine baka baka evimin kapısını çerçevesini indirdi, evin içine girdi.
Çok özür dilerim Cemal Bey, çok özür dilerim. Görüşebildiniz mi kendisiyle?
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Estağfurullah.
Görüşebildiniz mi ne demek? Görüşebilsem burada niye seninle buluşup konuşayım bunu?
Peki kızlar bir şey biliyor mu?
Yok. Yani konuştum kızlarla, haberi yok. Cahide'nin planı bu. Kendi yazdı, kendi oynadı. Dalga geçer gibi gözümüzün içine baka baka hepimizi ayakta uyuttu. Ama daha ben son sözümü söylemedim.
Bana Cahide'yi bul. Bana Cahide'nin yerini bul. Ya da en azından Cahide ile ilgili bir tane kanıt bul. Bir delil bul nerede olduğuyla ilgili. Emredersiniz Cemal Bey. Emredersiniz.
Bu değil.
Cemal'in kendi bilgisayarına baktın mı?
Şifresi var, açamıyorum onu. Bu da değil. Buldum.
Tamam. Ama bunları bir şekilde yok etmemiz lazım.
Halledeceğim. Hepsini halledeceğim ben.
Yani biz şimdi kurtulduk mu bu heriften? Bir daha bizi tehdit edemeyecek değil mi?
Biz kurtulsak da senin eve girdiğini anlayacak.
Anlasın. Artık ondan korkmam için hiçbir sebep yok. Sizi hapse de atamayacak. Ama siz yine de hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranın, tamam mı?
Merak etme anne. Ben de şu borçlarımı ödeyeceğim bir an önce ona. Ondan sonra bu eve adımını bile atamayacak o.
Ya biz ne kadar aptalmışız ya. Nasıl göremedik bu adamın gerçek yüzünü?
Pislik herif işte.
Aa, Kenan arıyor. Efendim Kenan.
Alo İpek. Fabrikayı yakan Sado şerefsizini buldum.
Ne? Ne diyorsun ya? Niye yakmış benim fabrikamı? Ne istemiş benden?
Anlatacak şimdi. Konuş lan. Kim verdi emri? Konuş.
Cemal Karalar. Fabrikanızı yakmamı Cemal Karalar söyledi. O emretti. Ya İpek.
İnsan böyle bir kötülüğü nasıl yapar yeğenine ya?
Bilmiyorum. Ben de cevabını çok merak ediyorum.
Ben yarın Süleyman komisere götüreceğim. Sen de şikayetçi olursun amcandan. Tamam mı?
Tamam, tamam Kenan. Görüşürüz.
Ben gerçekten anlamıyorum. Sizin nasıl bir amcanız var? Bütün kötülüklerin altından bu adam çıkıyor ya.
Cemal'in yaptığını hiç şaşırmadım.
Bilerek yaptı adi herif. Çaresiz kalalım diye. Kurtarıcı gibi hayatımıza girmek için ince ince planladı hepsini.
Ama şimdi hapse girecek. Kurtulacağız ondan inşallah.